Nerede şey yok mu? Şunu atalım ya. Kamera var.
Kafana girdi, kafanda. Kafanda.
Şurada şurada alayım. Kızlar gelin, şov var.
Ya hayır hayır.
Kızlar gelin.
Ya hayır hayır.
Gel gel.
Gel gel.
Hayır hayır.
Ben çok merak ediyorum.
Gelmeyin. Bak. Kapanmıyor bir daha. Ama şarkı bitti, yakında sizlerle olacak. Saat gece üç.
Uyudum, uyandım.
Hmm, biz burada şarkıyla uğraşır
çok kötü.
Şarkıyla uğraşırken on iki kere falan horladın. Ben de geldim burun deliklerini kapattım böyle.
Ay yanıyor ya. Ah! Enes.
Boş yere sıkmayacağıma dur. Yemin ediyorum artık boş yere sıkmayacağım. Yalnız benimki daha çok morardı ha. Karın kasımı sıkamadım. Çok hızlı geldi. Sıksam işler. Benim çişim var.
Nefret Nefret, benim Benim çişim var Enes.
Çok çişim var. Ne kadar çişim var?
Senden daha fazla.
Benim böyle bir çişim var.
Benim daha büyük. O yüzden önce ben O yüzden önce ben,
Hayır, benim böyle bir çişim var. Ben en az bir buçuk dakika yapabilirim.
Ben on dakika yaparım.
Hayır, sen öyle yapamazsın.
Hayır yaparım. Önce benim girmem lazım.
Taş kağıt makas.
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Yes.
Hayır.
Önce ben işeyeceğim. Ne yapıyorsun öyle?
Fotoğraf çekineceğiz böyle.
Ben de böyle miyim?
Oha! Ne yapıyorsun ya? Oha! Ne yapıyorsun ya?
Ne oldu Enes?
Oha! Oha!
Ne oldu? Ağzından mı geliyor? Nereden geliyor? Nereden geliyor deyince gülmeseydin anlamayacaktım bir süre daha. Burnu kanıyor sandım.
Ay var ya, villada gerçekten rahat yatamıyorum. Kapıları kilitliyorum. Her an bir şey olacak.
Acaba kim kilitliyor kapıları bilmiyorum ya.
Şimdi sana bir sihirbazlık numarası yapacağım. Parmaklarını böyle yap. Oo!
Kemik var.
Yapma. Ne yapıyorsun?
Önümü açıyorum gizlice. Oh, oh. Şunu da açacağım birazdan. Sonra önümü saracağım, şöyle oturacağım. Oh.
Şişman insanların hayattaki zorluğu.
Mutluyum. Part iki başlıyor.
Yapma.
Oh, oh be. Sallayamıyorum. Ama kolumda çevirebiliyorum.
Daha çok
Şöyle yapabiliyorum. Bir de boynumda da çevirebiliyorum.
Oha.
Değiştir.
<laughs> Sonuç böyle.
Oha. <laughs> Çok iyi.
Burada tatlı bir poz veren ben.
Çok iyi.
Kendine el hareket çeken diğer bir yere Enes. Çok iyi numara değil mi?
Harika.
Hiç magic'e gerek yok. Niye korkuyorsun her şeyden kızım?
Bana gelir o.
Ah.
İki, iki.
At ya.
Ya hadi ya.
Ay,
Öldü. Boynum kırılsa ne yapacaksın?
Sigortan da yok ha.
Yok.
Bir kere de M C atıyor.
M C değil, geri zekalı. M C yaralı.
Evet, yaralı.
Üç. Bana geliyor gene.
Erkekler versus kızlar yapıyoruz. Silah sesiyle başlar.
Koş koş koş. Lan kolumu kırdın gerizekalı.
Koş, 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 koş.
Yendik biz, daha nereye gidiyorsun? Yendik.
Kaz